Evet, bugün de Çandarlı'dayız.
Merhaba. Tavsiye edilen yemek yerlerinden
Bitene.
bugün Çandarlı'dayız. Dikili ilçesine bağlı Çandarlı Mahallesi, yani bu son birkaç yıl önceki düzenlemeyle mahalle statüsüne geçiyor burası. Aynı Denizköy gibi, aynı Bademli gibi. Buralar Dikili'nin çeşitli mahalleleri. Çandarlı eski antik ismiyle Pitane antik kenti olarak geçiyor. O şehrin üzerine kurulan günümüzdeki halini size bugün göstermeye çalışacağız. Sokaklarına dolaşacağız. Ancak şu anda arkamızda gördüğünüz en ikonik ve günümüze kalmış eseri Çandarlı Kalesi. Çandarlı ismini Osmanlı tarihinden hatırlıyor olabilirsiniz. Önemli bir karakterin soy ismini oluşturuyor. Daha doğrusu ünvanı diyebiliriz belki ya da nerede yaşadığını ifade eden bir kelime. Çandarlı Halil Paşa, Veziriazam, Fatih Sultan Mehmet'in ve Fatih'in babası ikinci Murat'ın Veziri Azamı olan, hatta Çandarlı ailesi Osmanlı'da daha önceki dönemlerin çeşitli bürokratik görevlerinde ve vezirlik görevlerinde bulunmuş bir aile. Fatih Sultan Mehmet fetih sonrasında Çandarlı Halil'i idam ettiriyor ve Çandarlıların devlet bürokrasisindeki görevleri artık son buluyor. Bu kale gördüğünüz gibi tam bir Ceneviz eseri. Kalenin tarihi milattan önce altıncı yüzyıla kadar gidiyor. Ancak günümüzdeki asıl halini Cenevizliler döneminde on üç on dördüncü yüzyıllarda almış durumda. Ve fethedildikten sonra burası Çandarlı Halil tarafından on dördüncü yüzyılda büyük bir restorasyona, tadilata giriyor. O yüzden de ismi Çandarlı Kalesi olarak kalıyor. Ve bundan sonra bin sekiz yüzlerde tekrardan tadilat oluyor. En sonda iki bin dokuz yılında büyük bir tadilata ve restorasyona giriyor. iki bin on dört yılında tamamlanıyor ve burası şu anda UNESCO geçici dünya listesine girmiş durumda. Bakalım içinde neler göreceğiz. Videolardan ve fotoğraflardan içerisinde oldukça iyi olduğunu gördük. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, genelde pazartesi günleri müzeler kapalı olur. Bazen hafta sonları da kapalı olmayı tercih edebiliyorlar. Hatta hadi pazartesi kapalıdır, salı da belki kapalıdır, hadi çarşamba gelelim dedik ve ne görüyoruz? Hemen bakıyoruz. Kilitli bir kapı.
yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı Temmuz günleri kalemiz bakım dolayısıyla kapalı olacak demişler. yirmi dördü de elle yazmışlar. Tam da bizim geldiğimiz gün.
Evet, maalesef kalenin içini göremedik ama biz de asıl günümüzde olan yerlerini keşfedelim.
Evet, burası Dikili'nin bir mahallesi demiştik. Aslında Dikili'den sahil yolundan haritada aşağı doğru inerseniz önce Bademli, sonra Denizköy, sonra da Çandarlı'ya varıyorsunuz. Ama biz ara bir yoldan e, direkt olarak Çandarlı'ya geldik Dikili merkezden. Yaklaşık otuz kırk dakikalık bir araba yolu var. Tek şerit gidiş, tek şerit geliş bir yoldan oluşuyor. Şimdi burayı yarımada gibi düşünebiliriz. Çandarlı Kalesi e, buranın, yani daha doğrusu şu evler de aynı şekilde yarımadanın tam böyle çıkıntı olan kısmında gibi düşünülebilir. Yani buranın arkasında da deniz var. Şöyle sahil geliyor, dolaşıyor. Burayı da oluşturuyor. Ve burada da kafeler, oturma yerleri ve plajı görebiliyoruz. Bakalım biz de burada denize girmeyi ve ardından kafelerine birazcık keşfetmeyi deneyeceğiz. Hadi görelim bakalım neler varmış.
Çandarlı'da denize girmek için uzun ince bir sahil bizleri bekliyor ve böyle gördüğünüz gibi ta ilerilere kadar devam eden insanların denize girdiği berrak temiz bir deniz bizleri bekliyor. İleride de çeşitli sahil siteleri var. Çandarlı sahili de mavi bayraklıymış ve bu sahil için herhangi bir ücret ödemeden kendi sandalyenizle, şemsiyenizle gelip istediğiniz gibi yerleşebilirsiniz. Şimdi de Çandarlı'nın denize yakın olan dar sokaklarına genel bir bakış atalım. Hacı Ali Ağa Camii depremde oluşan hasarlar sebebiyle kullanıma kapatılmış.
Evet, Çandarlı sokaklarında yürümeye devam ediyoruz. Az önce e, Çandarlı'nın denizinden çıktık. Plajı çok güzeldi. Geniş bir plaj alanı vardı. E, çok beğendik denizini, temizdi. E, bugün şansımıza dalgasızdı. E, ayrıca kumluktu, bir anda derinleşmiyordu. Şezlongları da e, şöyle, arada beachler de var ama küçük beachler. E, ara ara da halk plajları var. İstediğimiz gibi sandalye e, koyabiliyoruz.
Şa- evet, şemsiye, sandalye koyabiliyoruz. Bu şekilde beğendik yani her açıdan bizden beş yıldızı aldı. Aslında kalabalıktı doğru. Plajı yoğundu. Ama şöyle alan geniş olduğu için bizi rahatsız etmedi. Hafta içi olmasına rağmen kalabalık olması tabii ki. Ve denize çıkan sokaklar çok güzel.
Arkamızda yine denizi görüyorsunuz. Bu deniz ama bizim denize girdiğimiz plajların olduğu taraf değil. O şu tarafta kalıyordu. Arada kale var. Yani buraya bir yarımada gibi düşünecek olursak şöyle dolandığımızda tekrar burada deniz var. Şuraya doğru deniz var. Şimdi bakalım bu taraflara biraz daha ara sokakları ve kafeleri gözlemlemeye çalışalım. Hemen kenarda balıkçıları görüyoruz sanki şu tarafta. Öneri olarak Köfteci Şerif'i denemeye gideceğiz. Bakalım nasılmış, beraber yorumlarız.
Köfteci Şerif'i bulmak için hemen ara sokaklara daldık ve biraz ara sokaklarda da dolaşalım. Ara sokaklarında sahilin de genel havasını biraz solumanızı istediğimiz için çok fazla kesmeden ara ara böyle uzun yürüyüşler yapacağız. Tavsiye üzerine geldiğimiz Köfteci Şerif'te puanımız beş üzerinden beş. Fiyat performans olarak, lezzet olarak oldukça güzel. Artık sahilde de biraz keşif yürüyüşü yapabiliriz. Bu yönde de Çandarlı'nın girişinde yani başka plajlar olduğunu da fark ettik şu anda. Asıl plajlar kalenin diğer tarafında kalıyordu.
Plajların yeniden başladığı yer burası. Sahil yürüyüşümüze şu taraftan başlamıştık. Buraya kadar yürüyünce burada denize girecek yere ulaştık. Şimdi tekrar ara sokaklara doğru girebiliriz. Özgecan Gençlik Parkı'nın içinde de biraz yürüyelim. Şimdi asıl plajların olduğu, bizim de denize girdiğimiz, kafelerin olduğu güzel sahile tekrardan geldik. Aslında arkamızdaki tarafa doğru da yol bayağı gidiyor. Ama biz bir yerden başlayıp Çandarlı Kalesi'nin olduğu yerde bitecek şekilde yürüyüşümüzü tamamlayacağız.
Çandarlı'ya veda ederken genel bir Çandarlı değerlendirmesi yapalım istedik. Öncelikle denize girdik ve denizini gayet güzel bulduk ikimiz de, değil mi?
Evet, ben de güzel buldum.
Şunu belirtmek lazım. Kum evet, hemen derinleşme evet ama kum olan alan çok dar aslında. Yani çok geniş bir kumsalı yok. Daha doğrusu eni dar, boyu uzun diyebiliriz. Yani sahil boyunca devam ediyor bayağı uzun bir süre. Ama e, kum olan kısım denize girene kadar e, çok dar bir alanı kaplıyor. Önceden dediğimiz gibi şezlonglar paralı değil. Daha doğrusu paralı kısımları da vardır ama çoğunlukla insanlar kendi sandalyeleriyle ve kendi şemsiyeleriyle e, ya da kendi yaygılarıyla kumsalı kullanıyorlar ve denize giriyorlar. O açıdan güzel. Ee, tabii ki şu bir şans, yani dalga yoktu, dümdüzdü, çok güzeldi doğru ama bu başka bir gün belki de dalgalı olacak, onu bilmiyoruz tabii ki ama bizim tecrübemiz güzel oldu, onu söyleyebiliriz.
Evet, güzeldi, beğendim.
Ee, plaj boyunca e, arkada kafeler falan da var, zaten çekimlerde görmüşsünüzdür. Bu da
Restoran var, kafeler var.
evet hoş bir şey burada.
Evet.
Çandarlı'nın içinde biz aslında daha küçük hayal ediyorken hiç de fena değil. Bayağı yaşanacak güzel evler de vardı. Daha böyle yazlık tarzı evler de vardı. Ee, evet evet gratis vardı falan filan.
Bankalar, marketler falan da var.
<laughs> E, Tavsiye edilen yemek yerlerinden Köfteci Şerif'i denedik ve fiyat performans olarak bayağı beğendik aslında, evet.
Reklam. Hmm, evet. Tadını da beğendik. Acılı köftesi güzeldi.
Evet. Salaş bir köfteci arıyorsanız fiyat performans olarak ve e, tavsiye edilebilecek bir yer burada. Tavsiye biz de ediyoruz. Tavsiye doğru çıktı yani.
Hı hı.
Ee, onun dışında ne diyebiliriz? Çandarlı Kalesi'nin içini gezemedik. Bu kötü oldu.
Evet.
Aslında merak ediyoruz. Güzel manzara e, fotoğrafları, videoları da çıkabilirdi oradan. Olsun şansımıza. Yani pazartesi de değildi. Hafta sonu daha çok açık olmalı ama hafta sonları bazen kapalı olabiliyor böyle şeyler.
Hı hı. Tadilat varmış.
Çarşamba, Perşembe ve Cuma günü alakasız günler yani. Tadilat varmış. Hiçbir yerde uyarısını görmedik. Görsek belki başka bir gün seçerdik gelmek için. Olsun, kısmet değilmiş diyoruz. Genel olarak tavsiye ediyoruz.
Evet.
Biz günübirlik geldik. Dikili'nin tabii ki burası bir e, mahallesi diye söylemiştik.
Mahallesi.
Dikili de zaten İzmir'in en kuzeydeki ilçesi.
İlçesi.
Bu arada Dikili aşağı doğru Bademli, aşağı doğru Denizköy, Çandarlı diye gidiyoruz. Daha sonra Ali Ağa, Foça gibi kısımlar gelmeye başlıyor. Dolayısıyla Dikili'nin en alttaki son yeri de Çandarlı'ydı diyebiliriz. Evet, yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.